Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google dokümanları inceleyeceğiz. Google dokümanlarda bir tane form oluşturmayı göstereceğim. Google'a Docs yazıyoruz ve buradan bu kısma girdiğimizde Docs'a gidin diye bir bölüm var. Buna bastığımızda zaten Gmail hesabınızı otomatik olarak bir siteyi açıyor. Buradan çok fazla seçenek var. Hazır taslaklar üzerinden de çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Benim burada 2019 yılında yaptığım çalışmalar da mevcut. Birçok alanda kullanabiliyoruz. Faydası da çok fazla. Buradaki ana menü kısmından girdiğimizde formlar kısmına tıklıyorum. Formlarda biraz önce düzenlediğim bir formu açıyorum. Başlık koymayı unutmuşuz. Başlıkta, ha, tamam. Ortaokul öğrencilerine yönelik fen bilimleri dersi tutum ölçeği şeklinde görüntüleniyor. Buradan ön izleme diyeceğim. Öncelikle formu nasıl yaptığımı anlatayım. Daha sonra ön izlemeyle de görmüş olalım. Öncelikle başlık belirledim. Ortaokul öğrencilerine yönelik fen bilimleri dersi tutum ölçeği şeklinde bir başlık yazdım. Ve alta da açıklama yazdım. Bu form ortaokul öğrencilerinin işte derse tutumu için oluşturulmuştur. Lütfen objektif olarak cevaplandıralım şeklinde ad soyad bilgisi de paylaşılmayacaktır şeklinde ekleme yaptım. Bir alt kısmında fen bilimleri denilince diye bir görsel ekledim. Ve kaçıncı sınıfta okuyorsunuz şeklinde bir çoktan seçmeli soru hazırladım. Soru ekle bölümünden. Fen bilimleri dersinizin öğretmeni değişti mi? Hiç değişmedi. Bir kez değişti diye yine şıklı kısım oluşturdum. Buradan soruları şu şekilde taşıyabiliyorsunuz zaten tekrar. Ben yerini değiştirmeyeyim. Şuradan geri al dedim. Sonrasında bir yeni bölüm ekle dedim. Fen bilimleri dersinin konuları hakkında da bir bölüm ekledim. Bu kısmı açıklama gereği duymadım. Fen bilimleri dersinin konuları hangi temalar ile ilişkilidir diye bir soru açtım ve buradan da çoktan seçme, birden fazla seçenek ekleyebileceğimiz şekilde bir soru düzenledim. Alt kısımda fen bilimleri dersin konuları arasında en çok ilgi duyduğunuz konuyu sordum ve buna da kısa cevaplı bir soru olarak ekledim. Yine bir bölüm ekledim. Sonrasında da doğrusal ölçek hazırladım alta. Fen bilimleri dersine karşı isteğimle çalışırım. Çalışmak beni mutlu eder. Araştırmaları nasıl yapacağımı bilirim şeklinde bir form hazırladım. Bunlara yine ön izlemede de bakarız. Bir tane video ekledim buraya. Aynı şekilde doğrusal ölçeğe devam ettim. Sonrasında da fen bilimleri öğretmenlerine seslenmek isteseydim ne söylemek isterdim? Fikirlerim bizim için kıymetli diye bir metin ekledim. Paragraf boyutunda bir soru ekledim. Buradaki bilgileri tabii ki değerlendirmek gerekecek.
Bu süreçten sonra da benzer formlarla bilimsel araştırmalara katkı sağlamak ister misin diye bir kısım açtım ve burada da böyle tıklayınca açılacak şekilde düzenledim. En son kısmı ekledim ve katılımın için teşekkürler şeklinde yazdım. Şimdi buradan bir de temaları özelleştirme, onu da anlatmak isterim. Sağ tarafta şuraya basınca temalar çıktı. Temalardan burada yazı stilini seçebiliyoruz. Üst bilginin, soruların ve metinlerin yazı türünü. Üst bilgiye şuradan resim yükledim. Şöyle göstereyim. Şu resmi, en üstteki resmi buraya buradan yükledim. Daha sonra rengi ve temayı seçebiliyoruz. Yine bu şekilde değişimler yapabiliyoruz. Ben bu ikisini beğendiğim için bu şekilde yapmak istedim. Sonra yanıtlar kısmında da zaten yanıtları görebiliyoruz. Şu an sıfır yanıt var daha form paylaşmadığım için. Evet, buraya gelip ön izlemeye bastığımda ben bu linki karşı tarafla paylaştığımda nasıl bir sayfa onları karşılayacak bunu görebiliyorum. Burada da yine başlığı görüyoruz. Fen bilimleri denilince diye resimlerimizi görüyoruz. Biraz resimlerle zenginleştirmek istedim. Sonra sonraki kısma geçiyoruz diğer bölüm için. Burada bazı soruları zorunlu tuttum şurada görüldüğü gibi. Bazı sorulara da isteğe bağlı tuttum. Hangi temalar ile ilişkilidir diyor. Bu şekilde seçim yaparak ilerle diyorum. Demin bunu denerken tabii bunları seçmiştim. Birer tanesini seçip çünkü diğer bölüme geçmek için bunları cevaplamamız gerekiyor. İlgili bir örnek video serisi paylaştım. Şu şekilde
Çok çalışkan ve azimli biriydi. Yeni bir deney tasarlayan Newton, mesela Ay, Dünya'yı
YouTube'a bağlanan bir videomuz. Isaac Newton'un hayatıyla ilgili bir video ekledim buraya. Bununla ilgili de şöyle bir soru ekledim. Fen bilimleri dersinde ödevlerin bilim insanı araştırması şeklinde olmasını ister misin? Veya işte isterim, hangi boyutta isterim şeklinde. Aktif olarak öğrenmek isterim, pasif olarak tek yönlü öğrenmek isterim. İlgili kitaplar okumayı önemserim veya dergileri okumayı önemserim. Konu kapsamı hakkında burada bilgi aldım gibi. En sonunda dediğim gibi ne söylerdim? Buraya da uzun bir şekilde yanıt yazıp, yani uzun derken kısa bir paragraf şeklinde de olabilir. Yanıt yazıp son soruya geçiyoruz. Son soruda da işte katkı sağlamak ister misin kısmında şöyle bastığımızda kesinlikle isterim olabilir, pek ilgilenmiyorum diye üç tane cevap açılıyor. Sonra yine sonraki dediğimde bu defa da katılımın için teşekkürler diyor ve göndere bastığımızda da yanıtımız kaydedildi diyor. Bu şekilde bir form oluşturmayı göstermek isterim. Sonraki kısımda aslında şöyle gösterelim. Tekrar Docs'a gidin diyorum. Burada dokümanlara girdiğimizde dokümanlar yani Word, Excel yani ET tablolar, PowerPoint yani slaytlar kısmından da birçok şeyden faydalanabiliyoruz aslında. Bunun gibi yine benim önceden yaptığım çalışmalar buradan görebiliyorsunuz. Yani internet bağlantısı olduğunda yıllar önce yaptığınız çalışmalara bile erişim sağlayabiliyorsunuz aslına bakarsanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.